Gerçeği anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar, çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Kork.
Merhabalar. Bugün Ataşehir tarafında Kent Plus sitesindeki dairemizi renklendirme çalışmasını bitirdik. Daire geniş olmasına rağmen hiçbir bahane üretmeden müşterimizin dairesini tertemiz şekilde renklendirdik ve kendisine teslim etmeyi başarmış bulunmaktayız. İçeriye doğru geçtiğim zaman arkadaşlar gerçekten dairenin ne kadar büyük olduğunu sizler de fark edeceksiniz. Salondan başlıyorum. Burası gördüğünüz gibi çok büyük arkadaşlar. Geniş bir salon. Yaklaşık diyebilirim ki sadece burası seksen metrekarelik bir salon diyebiliriz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar renk kirli boyanın kum taşı rengi kullanıldı. Diğer odaları da görürsünüz sizlere bir. Tecrübeli ustalar ve kullandığımız marka boyalarla birlikte daireleri aynı gün içinde renklendirip teslim etmeye devam ediyoruz. Müşterimiz Hilmi Bey'e hayırlı ve uğurlu olsun. Güle güle otursun kendisi. Özellikle şu kestirmeleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kestirmeler jilet gibi.